Diyorum. Limonumuzu yerleştirdikten sonra hiçbir çekirdek tanesini içine geçirmiyor ve limonun tamamını böyle görüyorsunuz bardaktan boşanırcasına.
Oh, foş foş foş. Kız kardeşim limonlu su içiyor.
Aynen öyle. Gördüğünüz gibi
Limonlu su vücuttaki yağı yakıyor sabahları.
tamamını sıktık.
Bir limonla 500 milim suyun içerisine koyuyor. Bilginiz olsun. Diyetisyeni verdi kendisine.
Şöyle hemen kahvelerin yanında da limonlu su çok güzel oluyor. Bunu da tavsiye ediyoruz. Gördüğünüz gibi bolca limonlu olaraktan yaptık.
Oh, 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 oh.
Tabii sarımsak sevenler için biz hemen sarımsak ezimizle de ayrı bir tabağa yapacağım.
Ellerinize sağlık.
Tabii salatada sarımsak seven olursa sarımsaklarımızı da sarımsak ezimize yerleştiriyorum.
Hemen.
Ve diyoruz ki eğer sarımsak seviyorsanız, salatada seviyorsanız, çünkü herkes zevkine göre katabilmesi için salatasına tabii ki şu şekilde hemen tamamını çok rahat bir şekilde çıkardım.
Ya salatada, çorbada, tarhana çorbasına katıyor, kızartmada. Şöyle bir yukarı kaldırın Özlem Hanım. Biz şöyle de tamamını gösterelim. Oo, harika, harika. Spatula yardımıyla da ya da bıçağın tersiyle de ben yapıyorum.
Spatula yardımıyla ya bu aynen bıçağın yer tersiyle de çok rahat bir şekilde hemen içerisini göstermek istiyorum.
Evet.
Çünkü hem hiçbir şey bırakmadığını görün hem de içerisini temizlemenin ne kadar kolay olduğunu çok pratik bir şekilde göstermek istiyorum.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi dış zarını sadece dış zarı kalıyor ve dış zarını aldıktan sonra bir diş sarımsağım daha var. Hemen yerleştiriyorum içerisine ve tekrardan hemen neden böyle tutuyorum?
Süpersiniz.
Herkes çok daha iyi görsün çünkü bu güzel ürün herkesin evinde olmalı diyorum.
Ay, sarımsaklı yoğurtlar, kızartmalar.
Aynen.
Ben tarhana çorbasına çok kullanıyorum bu arada.
Soslar. Evet.
Ve tabii ki tek tarhana çorbası değil, tüm şehriye çorbalarında filan da kullanabilirsiniz diyoruz. Sarımsak antibiyotik. Unutmayın, korona vücudunuzda her an gelme, tabii ki hemen şöyle bir yanımıza alalım.
Salatamıza ben aynı zamanda yağımızı da eklememiştim.
Evet, gel.
Duru zeytinyağlığımız indirimde hem de siyah rengiyle her mutfakta harikalar yaratıyor.
Ay, evet.
Dizaynı, güzelliği.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ben bu kadar yağ koyuyorum. Tabii ki isteyen tabağına ilave edebilir. Hiçbir şekilde akıtma yapmadan gördüğünüz gibi duru zeytinyağlığımızı da tavsiye ediyoruz Ekim kampanyasında. Evet, grup liderlerime
Ama Ekim kampanyasında 40. hafta pazar günü saat 8'de sipariş açılıyor.
bitti mi biter arkadaşlar. Daha sonrası yok. Onun için evet.
Ay biz şöyle bir hemen mesajlarımızı verelim.
Aynen.
Değil mi? Bitti mi biter.
Evet, evet.
Ben de şöyle bir hem yüzümü göstereyim herkese.
Herkese sevgilerimizi gönderiyoruz.
Özlemiştir. Ben de herkese özledim bu arada.
Aynen öyle. Ve diyorum ki lütfen tüm bölge, Sevil Hanım'ın tüm bölgesi, tüm distribütör arkadaşlarım, hepinize sesleniyorum. Duru yağdanlık bitti mi biter. Limon sıkacağımız bitti mi biter diyorum.
Ay keşke demeyelim.
Aynen öyle.
Keşke
Fiyatını takılanlar oldu ama takılmayın.
Ben yazıyorum bu arada.
Aa, yok canım.
Gerçekten limon sıkacağı harika bir ürün ve gerçekten her evde olması gereken bir ürün.
Her çeyizde.
Bardaklarda limonlu su yaparken veyahut da kasenize limon sıkarken muhakkak kullanmamız gerekiyor. Ben çok severek kullanıyorum. Çocuklarım çok severek kullanıyor ve herkese tavsiye ediyorum.
30 kalem ürün var indirimli bu arada.
Aynen öyle. 30 kalem ürün var.
Daha bitti mi? Bitmedi.
Ama ben diyorum ki limon sıkacağını bu kadar anlattım ama Royal, 4 litrelik Royal her evde olmalı.
Hemen hemen hemen.
Gerçekten bu güzel şık sofralar içinde, bu güzel sofralarda ilk defa kullandık servis tabağımızı.
Ay toplantı gibi oldu biz şimdi. Şöyle. Royal mercimeğimiz var. Oh, wow, wow, wow.
Ben bayıldım. Bir denize giderken köfteleri içine yerleştirdiğimiz zaman danışmanlarımız geldi, ikram ettik, köftemizi eksilttik. Sizler de buyurun gelin, her zaman kapımız açık. Royal servis tabağını evlerde olmazsa olmaz. Neden derseniz havuçlarımızı rendeleyip şöyle hafif yağda kavurduktan sonra yoğurtlu mezeler hazırladığımızda, salatalar, köfteler hazırladığımızda ben diyorum ki bir sofrada en az 3 tane olmalı Royal servisimizden ve Royal setimiz. 3 tane servis, bir tane de setimiz oldu muydu dolu dolu bir sofra hazırlayabiliyoruz. Ve diyorum ki herkese başarılar diliyorum. 12 distribütörümün hepsine bol başarılı, bol satışlı günler diliyorum. Ve Akdeniz diyorum. Hedefe hazır mıyız? Hedefi yapmaya hazır mıyız?
Oo, Akdeniz.
Süper olaraktan devam ediyoruz diyorum. Süper ekibe.
Hazırız dediler zaten değil mi?
Hazırız tabii.
Aynen, aynen öyle. Herkese sevgiler.
Evet.